Evet, arkadaşlarla birlikteyiz. Güzel bir akşam.
Evet.
Kasımpaşa'dayız. Emekler evindeyiz.
Abimiz burada.
Arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık diyorum. Bayram Bey'e, Ömer Bey'e, Aydın Bey'e, Ali Bey'e,
Ay bize gülümsüyor.
Evet. Korkmaz Bey.
Korkmaz Bey'e, Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Ay da burada. Ay da burada. Evet.
Evet, İstanbul'la ilgili bir şeyim.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, görevlilere, buradaki güvenlik görevlilerine herkese geliyor. Bütün İstanbul'a geliyor bu şiirim.
Hani bunu sanki kapanış gibi oluyor herhalde.
Evet, kapanış yeri oluyor.
Evet.
Evet.
Kapanış yeri.
Evet. İstanbul'un güzelliğini giyin de gel benim için. Gözlerin yemyeşil olsun. Boğazdaki yosunlar gibi. Boğaz Köprüsü gerdanlığın olsun. Boğazdaki sandallar ayakkabın olsun. Ellerin taze bahar dalları gibi bembeyaz olsun. Bakışların boğazdaki yakamozlar gibi rengarenk. Adaların kızıl renkli toprağı senin ellerine kına olsun. Gönlün Topkapı Sarayı gibi zengin olsun. Neşen boğazda çığlık çığlığa martılar gibi olsun. Kış adaların sessizliği sakinliğin olsun. Boğazdaki balıklar seni öpücük yağmuruna tutsun. Boğazdaki köpüklü sular senin buselerin olsun.
Evet.
İstanbul'un güzelliği.
Evet.
Giyin de gel benim için. Dudakların Beykoz'un çileği gibi kıpkırmızı olsun. Dişlerin kanlıca yoğurdu gibi bembeyaz olsun. Kalamış'ın akşamları gözlerine sürme olsun. Suadiye'nin çakıl taşları parmağına yüzük olsun. Boğazdaki hırçın dalgalar senin kahkahaların olsun. İstanbul'a yağan karlar senin gelinliğin olsun. İstanbul'a çöken sis senin sabahlığın olsun. Florya'nın çanları senin kirpiklerin olsun. Emirgan'ın sarmaşıkları senin zülüflerin olsun. İstanbul'un güzelliği. Giyin de gel benim için. Sevincin baharı öterek alkışlayan serçeler gibi olsun. Yanakların adalardaki begonviller gibi pembe pembe olsun. Etilerin kelebekleri senin zarafetin olsun. Kumkapı'nın balıkçı ağları senin çorapların olsun.